Cry Babies, Cry Babies Magic Tears, dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Tiggy'ye iyi bak. Merak etme, iyi olacaksın. Ben de seni özleyeceğim. Merhaba, Doti burada mı?
<laughs> Banyodayım.
Tiggy'yi ve bavulunu bırakıyorum. Onu eğlendir. Neredeyse unutuyordum. Ona çikolata verme. Çok azıcık bile. Bu çok önemli. Beni duydun mu?
Evet, çikolata çok önemli. Burada olman çok güzel Tiggy. Hadi oyun oynayalım. Sonra bol köpüklü bir banyo yapabilirsin. Ama önce Nala'nın dediği gibi en önemli şey çikolata. Ne oldu? Bunu yemen lazım. Tamam, bu kadar yeter. Hey! Ne yapıyorsun? Dur, hemen buraya gel. Ne yapıyorsun? Hemen dur. Altın emzik olmaz. Hayır.
Altın emzik ve bu Doti'nindi.
Oradan aşağıya in. Hemen.
Dur ben deneyeyim. Buraya gel tatlım, Lala'ya gel. Aa!
Ben döndüm. Aa, hayır. Ona çikolata vermişsin.
Sen onun çok önemli olduğunu söylemiştin.
Ama durum tam tersiydi. Çabuk reçel. Onu sakinleştiren tek şey budur. İşe yaramadı. Ona çok çikolata vermişsin.
Özür dilerim, seni tam duyamamışım. O sonsuza kadar böyle kalacak.
Sonsuza kadar böyle kalamaz.
Bakın.
Aa! Tiggy.
Magic Tears! Vay!
Her şey toplandı.
Günaydın. Biraz çikolatalı pasta?
Hayır.
Hayır.
Cry, cry babies, cry babies magic tears. Dostlukta özel maceraların dünyası. Cry Babies Tropical.
Tropical Island gezisi 1. bölüm.
Böyle içince çok rahatladım.
Ben de çok rahatladım. Banyoda mı yapsak?
Hı?
Hı?
Tatil zamanı.
Yüzelim mi? Küreklerle oynayalım mı?
Bütün günümü hiçbir şey yapmadan geçireceğim.
Hiçbir şey mi? Oyun oynayabilirdik.
Ha?
Evet, bir şey yapmamak. Vay canına, mayona bayıldım.
Ve Ela'nınki de çok güzel.
Bizim de yeni mayolarımız var. Gidip giysek mi Lady?
Evet.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Vay, harika bir mayo. Sana çok yakışmış.
Lulu.
Hava sıcak arkadaşlar, duş yapalım mı?
Şimdi mi? Hayır, sonra olsun.
Hı? Neden bir şey yapmak istemiyorlar? Dur biraz, o da ne? Oo. Ay, ah, ah. Oh. Nasıl yani? Bir parti daveti mi? Yıllık Tropical Fest mi? Tropical Island'da mı? Orası neresi ki? Vay, bu denizin ortasındaki bir adaymış. Bu partiye gitmek istiyorum.
Ha?
Arkadaşlar, Tropical Island'da bir parti yapılacakmış. Tropical Fest. Tropical Island'da.
Tropical Island mı? Öyle bir yer yok.
Hayır, haritam var. Bakın. Sadece denizi aşmamız ve sonra biraz sola gitmemiz lazım. Ha?
Ben istemiyorum.
Onlar partiye gitmek istemiyorsa ben de kendim giderim. Kararımı çoktan verdim. Haritam elimde. Tropical Island'ı bulacağım. Kimse beni durduramaz. Ah! Hem de hiç kimse. Hoşça kal Sienna. Bana veda dansı yaptığın için sağ ol.
Şu Sydney mi? Aman, geri dönecektir.
Adada yaşayanlar nasıldır acaba? Palmiye ağaçlarında mı yaşıyorlar? Ne taraftaydı? Orası mı? Şurası mı? Aa! Kayboldum. Nerede bu ada? Harita nerede? Oo, haritayı kaybettim. Hayır, olamaz, olamaz. Oh, aa.
Ne de tatlı bir gün. Ana olarak fotoğraf çekelim mi?
Peki ya Sydney?
Sanırım onu suda kanoyla görmüştüm. Gitmiş olabilir mi?
Uh-oh.
Sydney!
Nereye gittin? Sienna, o Tropical Island'ın haritası mı?
Sydney denizin ortasında yalnız mı?
Haritası olmadan.
Gidip onu aramalıyız. Yakında döneriz.
Sakın hamaklara çıkmayın.
Biraz daha, biraz daha. Keşke arkadaşlarım yardım edebilseydi. Hı? O? O da ne öyle? Yüzgeç mi? Köpek balığı. Aa! O.
Merhaba, merhaba. Ben Siyah.
Vay, bir deniz kızı mı? Deniz kızı. Ben Sydney.
Korkuttuğum için üzgünüm. Söyler misin, denizde tek başına ne yapıyorsun?
Tropical Island Partisi'ne gitmek istiyorum. Şişede bir davetiye buldum.
Vay, biberonlar da gerçekten çok değişmiş. Beni takip et.
Hı? Bekle, o kadar hızlı gidemem.
1, 2, 1, 2.
Ben çok yoruldum. Neden bir süreliğine uyumuyoruz? Çok geç oldu.
Lady, şu an uyuyamayız. Ya Sydney burada kaldıysa?
2.
Ah, olamaz. Büyük bir dalga geliyor.
Peki ne yapacağız?
Ah, benim bir fikrim var. Dalgaların üzerine kürek çekelim. Ha! Ha!
Vay, bu çok iyi.
Ah, o büyük dalgaya dikkat et Sydney.
Aa! Ah, neredeyim ben?
Devam edecek.
Cry, cry babies, cry babies magic tears. Dostlukta özel maceraların dünyası. Cry Babies Tropical.
Bir önceki bölümde.
O da ne? İnanamıyorum, bu bir parti daveti mi? Tropical Island'da mı?
Ben istemiyorum.
Onlar partiye gitmek istemiyorsa ben de kendim giderim. Hoşça kal Sienna. Kayboldum.
Sydney denizin ortasında yalnız mı? Gidip onu aramalıyız.
Ha?
Merhaba, merhaba, ben Siyah. O büyük dalgaya dikkat et Sydney.
Aa, neredeyim ben?
Tropical Island gezisi 2. bölüm.
Sen iyi misin?
Kimsin sen?
Nereden geldin?
Ne? Neredeyim ben? Siz kimsiniz?
Biz Shiny Shells'iz. Buraya nasıl geldiğini hatırlamıyor musun?
Şişenin içinde bir parti davetiyesi bulduğumu hatırlıyorum.
Biliyordum Coraline. Şişe içindeki mesajlarım işe yaradı.
Sonra dalga beni kanodan düşürdü. Bir deniz kızı bana yardım etti.
Siyah, deniz kızı.
<laughs> Tropical Island'a hoş geldin. Ben Mary. Sana adayı gösterelim.
<laughs> Çok güzel. Bu arada benim adım Sydney.
Ben Coraline ve bu da Sandy.
Hadi bu partiyi başlatalım.
Ha?
Ha? Bu çok büyük bir gemi.
Aa, bizi görmesin. Çekin, çekin.
Ha?
Gak, gak, merhaba.
Aa!
Aa!
Konuşan bir papağan.
Sakın kıpırdamayın arkadaşlar. Bekle, bekle. Aa, bu nasıl olabiliyor? Gemiye binin sizi tatlı su çocukları.
Sana Tropical Island'ı göstereyim. Çok seveceksin. Palmiye ormanı. Burada güneşten korunuruz.
Oo.
İşte volkan da orada.
Çok iyi.
Evlerimiz de burada.
Bu adaya resmen bayıldım. Her şey çok güzel. Evler, biberonlar, her şey. Keşke arkadaşlarım da gelseydi.
İstersen gelmeleri için onlara da şişeler gönderebiliriz.
Buna bayıldım. Bu gerçekten büyük bir gemi.
Araba gibi mi gidiyor? <laughs>
Pek öyle sayılmaz. <laughs> Denizin ortasında ne yapıyordunuz? Parti, arkadaş, ada, harita, şişe.
Parti, arkadaş, ada, harita, şişe.
Ada, parti? Elbette. Yıllık Tropical Fest. O bugündü. Hadi oraya gidelim. Merak etmeyin. Sizi arkadaşınıza götürürüm. Ben denizi avcumun içi gibi bilirim. Şu taraftan, şu taraftan. Ups. <laughs> Yelkenler fora! Parti artık başlasın.
Evet.
Aa, olamaz. Çoktan başlamışlar.
Hadi ama Ela, geç kalmak çok kaba.
Dostlarım geldiniz. Sizi çok seviyorum. Artık parti tam anlamıyla başladı.
Life is just a party, so it's time to play. No, we always got something to celebrate. Dancing all day, love our tropical island. Feel the summer breeze and the warmth in the sand, yeah. Come with us, it's time to party. Looking for fun, yeah, you know we got it. So tropical, colorful and funny. Welcome to the tropical island.
Senin için çok endişelendik. Ortadan kayboldun.
Arkadaşlar ben sadece partiye katılmak istemiştim. Ama sizi de gerçekten çok özledim.
Biz de seni özledik.
<laughs>
Aa, ne kadar hoş.
Tropical Magic Tears.
Vay. Aa.
Hamak benimdir.
Vay, bu çok iyi bir tatil. Sizi arkadaşlarımla tanıştırmadım. Ela, Fancy Lady, Shiny Shaz'le tanışın. Adaya bayılacaksınız ve çok şaşıracaksınız. Beni bir deniz kızı kurtardı.
Bir deniz kızı mı? Vay!
Merhaba, benim adım Siyah.
Cry, cry babies, cry babies magic tears. Dostlukta özel maceraların dünyası. Cry Babies Tropical.
Sivrisinek dansı. Bugün dinlenmek için çok güzel bir gün.
Kayana bayılıyorum.
Arkadaşlar yardım eder misiniz?
Hadi gidelim.
Hayatta kaçırmam.
Ah, bir günlüğüne deniz kızı. Buradan hiçbir yere gitmiyorum. Ha? Git buradan küçük böcek. Ah! Nihayet. Ayağımın nesi var? Oynayıp durma. Ah! Şimdi de tüm bedenim. Bana ne oluyor böyle?
Gerçekten çok iyi oluyor. Çok büyük Pixie. Bu kadar. Sadece minicik bir detay kaldı.
<laughs> Lady bugün çok neşeli.
Ah, ben duramıyorum.
Normal, gerçekten bulaşıcı.
Hey deniz kabuğum. Hayır.
Endişelenme, eminim Pixie geri getirir. O halleder. Deniz kabuklarıma dikkat et.
Hey, Lady için bu kadar hareket normal değil. Çok mu güneşte kaldı?
Bu dünyanın en güzel kalesi.
Aa! Şimdi de bale mi? Ah, yeter artık.
Peki Lady'nin nesi var? Aa, olamaz.
Bu dans eden sivrisinek.
Ha?
Neredeyse yorgunluktan bayılana kadar her türlü müzikte dans edecek.
Ben sadece uyumak istiyorum.
Ona tropik her şeyi iyileştiren karışımdan vermeliyiz. Gel de malzemeleri bulalım Sandy.
Peki tamam.
Ben yosun buldum.
Yardım edin lütfen.
Hindistan cevizi suyu tamam. Aa,
Yardım edin lütfen.
Onu durdurmalıyız.
Evlere doğru gidiyor.
Kalk! Ah, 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 ah.
Seni tuttum. Hey! <laughs> Bu dansta çok iyiymişsin.
Aa, çok başım dönüyor.
Hareket edememen için bir çukur açsak?
Ne yaparsan yap ama acele et.
Geliyorum.
Acele et. Artık buna dayanamıyorum.
Delik tamam. Geriye onu oraya bırakmak kaldı.
Ama nasıl? Hiç durmuyor. Tek yapması gereken konga dansı.
İşte bu. Konga dansı yaparsak o da katılır ve onu çukura götürebiliriz.
Lady'nin hey, kongası hey. İşte geliyor hey.
Yine mi dans?
İşe yarıyor.
Yüksek sesle.
Lady'nin hey, kongası hey. İşte geliyor hey. Lady'nin hey, kongası hey. İşte geliyor hey.
Ha!
Onu yakaladık.
Gak, Tropikal adası. Gak.
Heya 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 heya. Tropikal her şeyi iyileştiren karışım. Lady'nin dans etmesini durdur.
Lady, bunu yemelisin.
Ben her zaman böyle kalacağım.
Hayır, biz eski güvenilir bir teknik kullanacağız. Kaşıkla atmaca. Aç ağzını.
Aa, aa, aa.
Yapamıyorum.
Elbette yaparsın. Konsantre ol.
Ah. Ah, sonunda.
Güzel.
Evet.
Evet.
Sonunda oldu.
Teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Hadi gidip kutlama partisi yapalım. Ama deniz kabuğum olmadan parti nasıl başlayacak?
Pixie ortalarda görünmüyor.
Deniz kabuğum.
Bu Pixie ve arkadaşlarıyla geliyor. Hey siz, bizi almaya mı geldiniz? Ben de seni özledim.
Çok iyisin Pixie. Hadi bu partiyi başlatalım.
Tropical Magic Tears. Vay, benimkinden de güzel. Dikkat edin. Hayır, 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 hayır.
Kurtulduk.
Enerji seviyem %100 durumda.
Hayır.
Cry, cry babies, cry babies magic tears. Dostlukta özel maceraların dünyası. Cry Babies Tropical.
Volkanı uyandırmayın.
Burası çok güzel.
Evet ama arkadaşları özlemedin mi?
Keşke burada olsalardı.
Hiç sorun değil. Onları büyük gemimle getirebiliriz. Bu dünyanın bütün Cry Babies'leri için büyük tropikal bir gezi olabilir. Rehberimiz de bir deniz kızı. Böylece kaybolmam. Gidip Siyah'a söyleyelim. Herkes gemiye.
Siyah, Tutti Frutti Körfezi'ne yolculuğa çıkıyoruz.
Bize rehberlik eder misin?
Tabii ama kayamı uzun süre yalnız bırakmak istemem.
Neden hep kayandasın?
Çünkü bu Volkan'ın hediyesi arkadaşlar.
Volkanlar hediye vermez.
Bir gün opera söylemek istedim. Öyle ses çıktı ki onu uyandırdım. Ne yapacağımızı bilemedik. Sonra ona bir ninni söyledim ve tekrar uyudu.
Hadi ya.
Hadi ya.
Evet.
Ama önce bana hediye verdi. Ben de uyuyabileyim diye bu kayaya attı. Dokunun, sıcak ve yumuşaktır.
Oo, bu doğru.
Aa, bu doğru.
Bu basit bir kaya. Belki biraz abartmış olabilir misin?
Bu hikaye gerçek.
Öyleyse ispatla. Opera söyle.
Aa.
Hayır, o zaman Volkan uyanır ve çok tehlikelidir.
Aa.
Aa, endişelenme.
Ha?
Sonuçta onu ninniyle yine uyutabilirsin.
Ha? Aa.
Tamam, nasıl istersen.
In the sea I like to swim.
Gördün mü? Hiçbir şey olmadı.
Ha.
Ha?
Ha?
Volkan'a bakın.
İşte uyandı.
İşte uyandı.
Aa.
Aa!
Sorun yok. Siyah bunu bir ninniyle çözer değil mi?
Arkadaşlar bir şey içmem gerek.
Dikkat edin.
Ha.
Bütün herkesin yardımı gerekiyor. Volkan'ın tekrar uyuması gerek. Arkadaşlar, arkadaşlar yardım edin. Biz Volkan'ı uyandırdık.
Öyleyse Siyah'ı çağıralım. O Volkan'ı uyutur.
Sorun şu ki Siyah sesini kaybetti.
Uh-oh. Volkan'ı sakinleştirecek bir şeyler düşünmeliyiz.
Ah, ah.
Aa!
Tamam, benim bir fikrim var. Tamam, neye ihtiyacımız var?
Büyük bir kazanda
Nefis bir şey.
Volkan'a atacağız.
Aa!
Vadi Cry Babies'leri geliyor.
Vadi Cry Babies'leri geliyor.
Biz Volkan'ın yemeğiyiz.
Biz Volkan'ın yemeğiyiz. Laura, hemen geminle gitmeliyiz.
Shiny Shells'in de gelmesi gerekmez mi?
Evet ama önce gemiyi hazırlayalım ki onları da alabilelim.
Aa, öyleyse benimle gelin. Gemiyi nereye bırakmıştım ben?
Arkadaşlar bizim hemen... Aa, neredeler ki? Melis sen her şeyi hazırla. Biz gidip onları alalım. İşte oradalar. Hadi sen de onlara yetişelim. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ah.
Geliyorlar, acele edin.
Gemi nerede?
Hiç anlayamıyorum. Burada olmalıydı.
Arkadaşlar, biz de her yerde sizi arıyorduk. Ah.
Hayır, biz Volkan'ın yemeği olmak istemiyoruz.
Yemeği olmak mı? <laughs> Dev bir içecek yapmak istedik. Volkan için bir hediye olacaktı.
Ha?
Hı?
Vay, çok sevindim. <laughs>
Mary meyve topluyor. Yardımınızla nefis bir içecek yapacak. Ve Volkan da eminim sakinleşecektir. Sadece nasıl vereceğimizi çözmeliyiz.
Hey, ben buldum.
Aynı anda atlamalısınız. 3, 2, 1, şimdi.
Ama ona yetmedi. Şimdi ne yapacağız?
Hey, dinleyin.
Sadece yosun çayı gerekiyordu arkadaşlar.
Sana inanmadığım için üzgünüm.
Sorun değil. Artık hep doğruyu söylediğimi biliyorsun. Ne oldu? Sorun ne?
Benim gemim. Onu kaybettim. Volkan yüzünden parçalanmış olmalı.
Hey bakın.
Ha? Pixie.
Evet, onu korumak için uzaklaştırmış.
Denizci papağanlar, hediye veren volkanlar, dev içecekler. Bu ada bir harika.
Yine gelin.
Arkadaşlarla döneceğiz. Laura, sana bir şey getirdik. Bu yönünü bulman için bir harita aygıtı.
Aa.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
La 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 la.
Büyük sürpriz. Yeni yıl hazırlığını seviyorum. En çok neyi seversiniz?
Ben ağacı severim.
Süsleri.
Ben hediyeleri severim.
Ama burada bir şey yok. Bir ağacımız ya da süslerimiz yok. Her şeyinin olduğunu söylemiştin bize.
Sen hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Bende bir sürü şey var. Evet, bak. Tada!
Aa, yani onunla ne yapabiliriz ki?
Merhaba kızlar.
İşte ağaç burada. Hey! Hepsi bu kutuda. Hadi ne bekliyorsunuz? Bu toprak.
Bir kürek.
Bir sulama kabı.
Ve 3 tane tohum. Ama bunlar ne için? Biz bir yılbaşı ağacı istiyoruz.
Ve bir tane var. Sadece bir ekip olarak çalışmalısınız. Nala, Lala'nın toprağı o saksıya koymasına yardım et. Tohumları ekin ve göreceksiniz. Ha?
Hiçbir şey olmuyor. Ağaç nerede?
Birisi yanlış yaptı.
Muhtemelen sen.
Hayır, sen.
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 Sen. Oo, tabii, sulama kabı.
Bu sulama kabı çalışmıyor. Bu bozuk. O nasıl çalışacak? Onu ters tutuyorsun. Aa, anladım.
Şimdi dene. Bak bakalım bozuk mu?
Oo.
Kaç tane var?
Vay, çok güzel.
Çok güzel. Hey! Mutlu yıllar.
Hey, günü kurtardın.
Günü kurtardık. Mutlu yıllar. La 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 la.
Ben en çok sulama kabını sevdim. Bu bende kalabilir mi?